Bekliyorum. Hikayede paylaş diye çıkmadı video nedense, IG'ye at diye bir şey çıktı. Ben de IG'ye attım. Umarım problemsiz kaydedebilmişimdir. Hemen alıyorum yayına anlattıklarına, değil mi?
Tekrar merhaba.
Merhaba, merhabalar. Nerede kalmıştık?
Evet, sorular gitti ama tekrar yazarlarsa cevaplayabiliriz.
Gitti. Lütfen evet, tekrar sorularınızı yazabilirseniz onları da aktarmış olayım. Bakalım neler. En son bir soru okumuştum. Neydi? Akran zannediyorum. Ha şey. Yok, sosyal onu sordum. Bakalım sorularınızı tekrar yazabilirseniz çok sevinirim. Hemen yöneltelim. Disleksi demişlerdi. Onu bir konuşalım mı?
Ha, evet, şimdi dislekside şöyle bir durum var.
Soru gelene kadar.
Şöyle bir durum var dislekside. Benim çalıştığımız çocuklarla şöyle bir durum deneyimledik. Biz oğlumuz büyüdükçe bizim çalıştığımız çocuklar büyüdü aslında. Ve şu anda eşim de mentor baba biliyorsunuz 7 ve 8'lerle çok yoğun bir şekilde çalışıyor sınava yönelik.
Evet.
Ve biz çalıştığı çocukların da çok büyük bir kısmı üstün zekalı. Ve biz o noktada fark ettik ki 7 ve 8'de yani bizim çocuğumuz üstün zekalı olarak tanılandı. İlkokulda da şahaneydi. Hiçbir sorun yoktu. Ama işte 7'ye geldi, matematikte patladı. Anlamıyor, yapamıyor denen. Ya da işte matematikte değil ama okuduğunu anlamakta zorlanmaya başladı bu çocuk. Nasıl üstün zekalı? Acaba tanımı yanlış, ne oldu anlamıyoruz diye gelen çok fazla bize danışan kişi oldu. Ve biz o noktada işte hem çalıştığımız çocuklarla fark ettik ki aslında bu çocuklar disleksi yaşıyorlar. Fakat yetenekle bu disleksinin üstesinden geliyorlar uzun sene, uzun seneler.
Aa, altın.
Özellikle ilkokul seviyesinde ben öyle bir öğrencim vardı mesela birinci sınıfta işte çok zorlayan, ileri müfredat veren okullardan birindeydi.
Hı hı.
Ve öğretmenine sorarsanız her şey muhteşem, çok güzel, harika, hiçbir sorun yok gibi gözükürken ben ona farklı, kendi seviyesinde bir şeyler verdiğimde zorlandığı bazı alanlar gördüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bu alanların da matematiğe yansıma yapacağını biliyorum.
Çok önemli. Hı hı.
Ve bir süre sonra matematikte teklemeler başladı.
Hı hı.
Ve aile hemen aksiyon aldı.
Hı.
Şimdi normalde ben birinci sınıfta bunu gördüğümde ve aileye işte dördüncü sınıfta matematikte zorlanacak dediğimde aile eğer ilk çocuklarıysa bunu
Aa, bunu fark ediyor musun?
Bu fark edilen bir şey mi?
Fark edebiliyoruz, fark edebiliyoruz.
A! Şu an o zaman oğlum mesela şu an evet iyi matematikte ama 4 sene sonra, 5 sene sonra hani tabiri caizse patlayabilir bir durum.
Fark edebiliyoruz. Yani yok, hayır, alelacele öyle bir şey. Hayır, hayır olmaz. Eğer ki 5 yaşında matematiğe bu kadar ilgiliyse ve 4 işlem yapıyorsa zihinden onda bir sıkıntı olmaz.
Hı hı. Hı hı. Hıı.
Ama benim baktığım işte oyunlarla, üç boyutla, zihne canlandırmayla, parça bütün ilişkisiyle ilgili şeyler, matematiğe yansıyan, görsel algıyla ilgili şeyler.
Hı hı. Hıı. Hı hı, hı hı.
Çünkü matematik sadece aritmetik değil.
Hıı.
Bunu gördüğümüz zaman işte bu şimdi parça bütün mesela şeyde de var, sayıyı algılarken de var. 23 sayısını 20 ve 3 olarak algılamak, mesela onu o şekilde zihninde parçalayabilmek
Hı hı. Hı hı.
gibi şeyler, hani teknik şeyler. Bunları fark ettiğimde, bu 4. sınıfta zorlanabilir dediğimde, eğer ki birinci, ikinci sınıfta bir destek yapıldığında o zorluğu 4'te yaşamayabiliyor.
Hıı.
Biz birkaç öğrencimizde aile çok proaktif davrandı ve 1 ve 2'de bu desteği yapabildik ve 4'te o sıkıntıyı daha az yaşadı.
Hıı. Hı.
Yine yaşadı ama daha az yaşadı.
A, süper. Siz sorunu tespit edip bir de hani o sonrasında da hani destek hizmeti veriyorsunuz.
Fakat
Bu çok önemli bir şey.
tabii aileye de işte şu tarz oyunlar oynayın.
En önemli soru zaten.
Mesela işte 3 boyutlu inşa oyunları oynayın.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Arkadaki parçanın gözükmediği, o zihinde canlandırma gerektiren oyunlar oynayın gibi yönlendirmeler yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı. Hı hı.
İşte bu destekleri yaparsak orası gelişiyor. Bu aynı şey gibi hani kolumuzu geliştirmek istiyorsak nasıl özellikle oraya yönelik bir çalışma yapıyoruz.
Hı. Hı hı.
Onun gibi belli bir spesifik bir alana yönelik çalışma yaparak burayı destekleyebiliyoruz.
Hı hı.
Nereden geldik?
Hıı.
Disleksiden geldik. Disleksi şöyle oluyor.
Hı hı, hı hı.
Üstün zekalılarda üç şekilde gözüküyor. Bir, üstünlük fark ediliyor, disleksi fark edilmiyor, geride kalıyor. Daha sonraki senelerde sorun olarak çocuğun karşısına çıkıyor.
Hıı.
İki, disleksi fark ediliyor, üstün zeka fark edilmiyor.
Hı hı. Hıı.
Disleksi ile ilgileniyor aile ama üstün zekalının getirdiği ihtiyaçlar karşılanmayabiliyor. Ya da ikisi birbirini nötrlüyor.
Hı hı.
İkisi de fark edilmiyor. Ne üstün zeka için bir şey yapılıyor ne de disleksi için bir destek veriliyor çocuğa. Normal bir çocuk gibi gözüküyor. Ama tabii burada bir potansiyel kayıp yaşanıyor.
Hı hı.
Hepsinde aslında yaşanıyor bir potansiyel kayıp.
Hı hı.
Bizim öyle çok hani üstün zekalı olup disleksi olan ve
Hı.
farklı çok yaratıcı çocuklarımız oldu.
Hıı. Hı hı.
Mutlaka bir farklı destek vermek gerekiyor o çocuklara.
Eğer destek vermezseniz bir şekilde idare edebiliyorlar ama 7 ve 8'de sınava hazırlık sürecinde çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliyorlar, yetiştirememe sorunları yaşayabiliyorlar, okuduğunu anlayamama sorunları yaşayabiliyorlar ve matematikte çok büyük sorun yaşayan çocuklar olabiliyor diskalkuli olan çocuklarda da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı, evet. Diskalkuli de şey matematik değil mi?
Matematik güçlüğü, evet.
Hı hı. Şimdi o kadar çok soru <laughs> not aldım bilmiyorum hangisinden başlayayım.
<laughs>
Bir dakika şunu da yazayım. 8 yaşında DEP tanısı almış. Bir dakika DEP ilaca başlanmış. Tekrar başlayalım. Yani tekrar ilaca başlamamız söylendi. İlaç konusunda tedirginiz. Bilsem öğrencisi.
Şimdi ilaç konusunda şöyle, güvendiğiniz bir uzmanla mutlaka çalışın.
Bunu başta konuşmuştuk ama. Evet.
Yani hekiminize güvenin.
Hı
Sonuçta dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı alan bir çocuk için evet yapılacak ek destekler var mutlaka ve en iyi çözüm de ilaç artı terapiyle oluyor.
hı.
Ama yani eğer ki DEHB ise çocuk, ben bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü ben de DEHB'li bir bireyim ve büyük oğlum da öyle ve ilaç kullanımının gerçekten bir gözlük takıp çıkartmak gibi çocuğun algısını, dikkatini değiştirdiğini ve çocuğu rahatlattığını ben kendim de deneyimledim, oğlum da deneyimledi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Değil mi? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ilaçtan korkmayın ama ilacın şöyle, ben mesela oğlum için 7. sınıfa kadar idare edebildim ek desteklerle.
Hı hı.
İşlevselliğinin bozulması benim için şeydir. Yani nedir?
Hı hı.
Mesela akademik olarak artık öğrenememeye başlar. Çocuk sınıfta öğrenemiyordur.
Hı hı. Hı hı.
Dikkatini odaklayıp öğretmene öğrenemiyordur.
Hı hı. Evet.
Bu noktada belki bir destek gerekebilir. Ya da aile içi ilişkileri çok hırpalanmıştır aile.
Hı. Evet.
O kadar hareketlidir ki çocuk o kadar şeydir. Çünkü bu çocuklar şeydir yani bu tarafa bakar, bu tarafa bakarken bu tarafa bakar. Yani ben onu oğlumun bebekliğinden biliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Parka götürürdüm.
Hı hı.
Parkta hani ben normal anneler gibi şöyle bankta 5 dakika oturamazdım.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli bir orada, bir orada, bir orada, bir orada sürekli peşinde olmak durumunda.
Peşinde. Evet.
Çok yorucudur. Aile için de çok yorucudur DEHB'li bir çocuk büyütmek.
Evet, evet, evet. Evet.
Dolayısıyla onlar için de rahatlatıcı olur, çocuk için de rahatlatıcı olur. O da rahatlar ve bunu size genellikle de ifade eder.
Hı hı. Tamamdır. Hocam dikkat eksikliğiyle üstün potansiyelin verdiği hareketlisi nasıl ayırt edilebilir?
Yani onu çocuğu tanımadan ayırt edemeyiz. Hani şu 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 diyemeyiz.
Hı
Onu çocuğu tanımak ve bir takım çalışmalar yapmak, gözlemler yapmak, öğretmenlerinden geri bildirim almak gerek.
hı. Hı hı. Yabancı öğrenciler için farklı test uygulaması var mı? Mesela İranlı bir öğrencisi varmış. Tabii yeterince Türkçe'ye hakim olmadığı için öğretmen onu yönlendirmiş ama tanılanamamış.
Yani bizde yok ama belki farklı merkezlerde bulma ihtimalleri olabilir.
Böyle bir soru var. Hı hı. Bununla birlikte yerli üstün zeka testlerine nasıl bakıyorsunuz? Yerli üstün zeka.
Yani onlar sadece ASİS Bilsem'de uygulanıyor. Sadece Bilsem'de seçimler için kullanıyor.
Hı
Dışarıya açık bir test değil.
hı. Hı, öyle mi?
Hı hı.
Asis'le Viskar farklı çıktı mesela demiş bir yorumda.
Hı hı. Çıkabilir yani farklı testler.
Olabilir.
WISC-R'la WISC-4 de farklı çıkıyor.
Evet. Hı, değil mi?
Çıkabiliyor. Evet, evet.
Hı hı.
Çünkü farklılıkları var.
Resimlerle, resimlerle, çizimlerle üz arasındaki ilişki. Yani anlaşılır mı yaptığı resimle? Resimlerle.
Yani şimdi görsel açıdan çok gelişmiş olan üstün zekalı çocuklar çok farklı resimler çizebiliyorlar.
Hı hı.
Onu bir resim öğretmeniyle ya da hani bir ressamla bakmakta fayda var.
Hı hı. Hı hı. Bir üstün yeteneği var mı o konuda, değil mi? Evet.
Tabii o şekilde bak.
Benim oğlum 6 yaşında hala çöp adam yapıyor.
Çünkü orada
<laughs>
benim oğlum hiçbir şey çizmezdi mesela. Biz 3.
Hı hı.
sınıfta işte o okula gittiğimizde bir şeyle rehber öğretmen resim çizmesini istedi ve boş sayfayı verdi ona ve şöyle demişti: İnsan yok çizdim demişti.
Hı hı. Hı hı. Hı
Hiçbir şey çizmemek için o kadar çizmeye karşı şeyi vardı.
hı. Evet. Evet. Evet.
Ama bazen de çocuklar gerçekten çok detaylı, çok yaratıcı, işte perspektifin olduğu böyle çok farklı resimler çizebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı
Onu bir ressamla ya da resim öğretmeniyle değerlendirmekte fayda var.
hı. Tamam. Arası mesela yaratıcılığı bana göre çok sonradan ortaya çıktı. Mesela ben bu çocuk hiçbir şey yaratmıyor. Legolardan farklı şekiller yapması lazım diye beklerken hiçbir şey yapmazdı. Ama son bir sene işte belki 2 sene sonradan yani o yaratıcılık yönü gelişti. Çok enteresan ya. O kadar asenkronize bir dediğiniz gibi çocuk gelişim kitaplarına hiç uymayan bir ki benim dediğim gibi zaten farklı gelişen bir çocuğum vardı.
Evet.
Bir de üstüne Ali Aras'ın bu süreci hakikaten <laughs> çok şok, çok üstüne şoktu.
<laughs>
Türklerin testlerini yerinde buluyor musunuz demiş. Muhtemelen aynı testleri yapıyorsunuz.
Aynı testler yani eğer işte şeyse WISC 4 sertifikası olan uzmanları varsa WISC 4 uyguluyorlardır. WISC-R sertifikası olan uzmanları varsa WISC-R uyguluyorlardır.
Hı hı. DEHB'li çocuklar için bir dakika. DEHB'li çocuklar ders konusunda koçluk yapacak öğretmen ile çalışmalı mı?
Bu çocuklara hakikaten üstün potansiyelli çocuklara mentor lazım mı?
Şimdi DHB'si
Yani sürekli hayatında bir koç, bir mentor.
mentörlük özellikle ergenlik ve sonrasında üstün zekalılar için kullanılabilecek en etkili yöntemlerden biri mentörlük.
Hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Özel ergen ve üstü çocuklar için ben öneriyorum mentörlük sistemini.
Hı. Tamam. İlkokul düzeyinde nasıl bakıyorsunuz?
Fakat bu koç, yani DHB'li çocuğu hep yolda tutmanız gerekir. Çünkü şöyle düşünün, yani bir yolda giderken orada bir şey görür, aa orada bir şey var der, bu tarafa doğru gitmeye.
Hı.
Sizin tutup onu tekrar yola almanız gerekir.
Hı. Hı.
O yüzden ben hep şey diyorum, yani ergenlik bitimine kadar DHB'li çocuğun arkasında olmalı anne baba.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet yorucu, evet hani bazı şeyleri tek başlarına yapmalarını istiyoruz, planlama yapmalarını istiyoruz, organize olmalarını istiyoruz ama bütün bunlar ön frontal lob işlevi ve zaten bu çocuklarda ön frontal lob geç gelişiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Zaten sıkıntı burada.
Yaşıyor, evet. Evet.
Dolayısıyla hani geç gelişen bir tarafını desteklememiz gerekiyor ve yola devamlı onu şey yapmamız gerekiyor, toplamamız gerekiyor ufak ufak.
Hı hı. Sevgili Yıldırım Demir Ebru, lütfen sorunuzu yazar mısınız? Tabii arada çok soru var, kaçırmış olabilirim, ne olur kusura bakmayın. Hocam başka bir soru, Aras Bulut. Aa, Aras Bulut hesap. Hocam üzlü çocuklarda özel eğitim desteği hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani her üstün potansiyel çocuk özel eğitim alır mı? Almak zorunda mı? Nasıl bakıyorsunuz bu olaya?
Özel eğitim derken disleksi için mi yoksa kendi farklılaştırılmış eğitimden mi bahsediyorlar? Şimdi eğer farklılaştırılmış eğitimden bahsediyorlarsa evet tabii ki sonuçta kendi çocukların, her çocuğun her çocuğun evet farklı ilgi alanı vardır, farklı hızı vardır, farklı hazır bulunuşluğu vardır.
Hı. Onu bir sorabilirsiniz. Hı hı.
İşte o ilgi alanına, hazır bulunuşluğuna ve hızına göre farklılaştırma yapmak aslında sadece üstün zekalılar için değil, her çocuk için faydalıdır ama üstün zekalı çocuklar için elzem, hayati.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Farklılaştırılmış eğitim diye
Evet, evet.
söylüyor. Hı hı. Okulda istediği başarıya ulaşmayınca öfkeleniyor diye not almışım. Bir çocuk için üstün potansiyelli.
Hı hı. Evet, o işte mükemmeliyetçilik, en olma, ilk olma, işte o yüzden
Evet.
daha olumlu çabaya odaklanarak eğer bir başa bir hedef koyduysa o hedefe ulaşamamasına sebep olan unsurları beraber değerlendirerek ve daha yapıcı bir şekilde ele almasını sağlayarak bu desteği sizin biraz vermeniz gerekir ona.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. ZEP planını destekliyor musunuz? Okullar duydukları anda gerek yok cevabı veriyorlar. Oğlum 6. sınıfa kadar matematikte farklı konular işledi. Birinci dönem kendi kendine ders kitabını bitirdi.
Evet.
Nedir bu ZEP planı?
ZEP planı zenginleştirilmiş eğitim programı. Şimdi şöyle, çocukların normalde MEB'in bir müfredatı var.
Hı hı.
Belli kazanımlar var ve diyor ki işte sene sonu, bu sene diyelim ki çocuğumuz 3.
Tamam. Hı hı.
sınıfta. 3. sınıfta şu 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 matematik dersinde şu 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 kazanımları elde etmesini istiyoruz çocukların diyorlar.
Tamam.
O kazanımları veriyorlar ve o kazanımlar için örnek etkinlikler, yönlendirmeler veriyor MEB. Fakat üstün zekalılarda bu kazanımlar elde edilmiş olabiliyor.
Hı hı.
O zaman bu elde edilmiş olan kazanımı çıkartıp yerine başka bir kazanım yazmanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte programını buna göre değiştirmeniz gerekiyor. BEP, bireyselleştirilmiş eğitim planı, BEP, eskiden BEP derdik, şimdi ZEP deniyor.
Hı hı.
BEP geride kalan çocuklar için. Onlar da kendi yaşıtlarının kazanımlarına sahip mi?
Hı hı.
Bir önceki yaşın kazanımlarına sahip mi? Yani kazanım üstünden gidiyor bu şey.
Evet, anladım.
Bence çok sağlıklı bir şey bu. Çocuk birinci sınıfta eğer 20'ye kadar sayamayı biliyorsa ve orada o kazanım varsa çocuk yerinde sayıyor demek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O kazanımın yerine başka bir şey koymamız gerekiyor ya da zenginleştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Ya da o kazanımın üstünden bir proje yapabilmesi için fırsat tanımak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani hem zenginleştirerek biraz genişletmek hem de biraz derinleştirmek, farklılaştırmak bu çocukların akademik olarak potada kalması için çok önemli.
Hı. Anladım. Hı hı.
Çünkü hep sıkıla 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 en sonunda 4. sınıftan sonra, 5. sınıftan sonra akademik alandan vazgeçebiliyorlar bu çocuklar.
Hı. Evet, değil mi? En üzücü kısmı o olsa gerek. Oğlum Bilsenli 4. sınıf ders çalışmak istemiyor. Çalışırken de müzik dinleyerek yapmak istiyor. Ne yapmalıyım?
Ders çalışması gerekiyor mu? Önce ona bakmak gerekiyor. Şimdi anneler ders çalışmayı genellikle şöyle söylüyor.
Hı.
Okuldan verilen ödevler ve testler olarak görüyorlar.
Hı hı.
Ama o çocuğun o testleri çözmeye ihtiyacı var mı yok mu? Yine kazanım noktasına bakmak gerekiyor.
Hı.
Eğer çocuk zaten onu yapabiliyorsa, şimdi mesela bana öğrencilerim şöyle diyorlar, getiriyorlar böyle bir arkalı önlü kağıt.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Toplama, çıkarmalar, çarpmalar. Neden yapmak zorundayım bunu diyor çocuk.
Hı hı.
Ben zaten bunu yapabiliyorum.
Hı
Neden bu kadar çok yapmak zorundayım?
hı.
İşte o noktada biraz daha kazanıma yönelik ödevleri azaltıp daha farklılaştırılmış ödevler vermeye çalışırsa öğretmenler bu çocukları kazanabilirler.
Hı. Hı. Hep aynı soru. Çocuğum ödev yapmak istemiyor. Çok basit, çok bana kolay, işte kolay diyor. O yüzden yapmak istemiyor yazmışlar.
Hı hı. Siz kendinizi düşünün, zaten yapabiliyor olduğunuz bir şeyle ilgili devamlı size bir ödev verseler ve devamlı bunu yapmak zorundasın deseler sıkılmaz mı?
Sorularını Evet, bu da sıkıcı.
Evet, çok sıkıcı.
Evet, doğru.
Onlar da sıkılıyorlar doğal olarak. Farklılaştırmak bu yüzden önemli.
Evet.
Çocuğum kitap okumayı sevmiyor. Derse odaklanmada sorun var. Dürtüselliği ön planda çıktı. Ha, dürtüselliği konuşmadık galiba, değil mi?
Evet.
Yoksa bu dikkat eksikliği, hiperaktivitenin içerisinde miydi?
Şimdi üç bacağı var bunun. Dikkat eksikliği aslında dürtüsellik hiperaktiviteyle de alakalı. Yani dürtüsellik, hiperaktivite bunlar ya beraber olabiliyor ya bir tanesi daha ön planda olabiliyor, biri daha geride olabiliyor. Ama dürtüsellik olduğunda işte bu çocuğun ani kararları, düşünmeden hareket etmesi, düşünmeden konuşması, canı istediği anda hani ben sınıfta mıyım, ayağa kalkabilir miyim düşünmeden ayağa kalkıyor çocuk mesela.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı
Aklına arkadaşına bir şey söylemek geliyor mesela, kalkıyor hemen gidiyor arkaya arkadaşına bir şey söylüyor.
hı. Anladım.
Sorduğumuz zaman da söylemeyecek miyim diyor. Şimdi o şey devreye girene kadar <laughs> onu kontrol eden sistem devreye girene kadar çocuk aklına gelen şeyi hemen dürtüsel bir şekilde yapabiliyor.
Hı. Evet, anladım.
İşte öfke olabiliyor, bazen işte fiziksel tartışmalar bu sebepten olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kazalar olabiliyor bu sebepten. Dürtüsellik
Öfke de dürtüsellik başlığı altında o zaman, öyle mi?
yani öfke aslında
Öfke kontrolü. Hayır.
ilk belirtisi dürtüsellik ve hiperaktivitede.
Hı hı.
Evet, öfke yoğun bir şekilde olabiliyor.
Hı hı. Bu yıl var mesela bizde. Bu yıla kadar dünyanın en sakin, en uyumlu, en çocuğuydu. Ama bu sene
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu yıla kadar çok uyumlu ve sakindi ve bu yıl eğer bunu yaşıyorsa demek ki bu yıl yaşadıklarına bir bakmak lazım.
evet, evet. Zaten dedim ya, kötü bir yıl geçirdik. Böyle çok enteresan bir çocuk oldu.
Evet, evet.
Hiç tanıyamıyorum gerçekten. Parmak ucu yürüyor, üstün zekalı, disleksiden öğrenme güçlüğü müydü? Disleksiden söz edilebilir mi? Parmak ucu yürüme.
Yani onu bir fizyoterapistle görüşmelerinde fayda var.
Değil mi?
Evet.
Tamam, benim not aldığım bütün soruları sordum. Devam ediyorum buradan da. Buradan da soruyorum. Hocam anlattığınız birçok şeyi biz de yaşadık. Henüz 18 aylıkken başladı farkındalığımız. Söylediğiniz gibi bir kez görmesi yeterli oluyor. Bireysel olarak takılmayı çok seviyor. Yardım alıyoruz. Fakat ama devamı yarım kalmış galiba. Aras Bulut bulursam devam edeceğim. Ha, yine de yetemiyoruz demiş.
Hı hı.
Mesela benim oğlumda görsel çok iyi dedim ya, işitselde mesela daha zayıf sanki işitsel dikkati.
Evet.
Hani bilemiyorum. Bunlar zannediyorum testlerle çıkacak değil mi?
Evet, evet. Hem testlerle hem yapılan çalışmalarla işte hem gözlemlerle
Tamam.
Hı hı.
Her türlü tanıyoruz çocukları ve evet, işitsel dikkatinde sıkıntı varsa bu ders dinlemeye yansıyabiliyor ya da duyduğunu anlamaya yansıyabiliyor.
Hı hı.
Yani öğretmeni mesela çocuğa bir hata yaptığında, onunla konuştuğunda çocuk bunu duyuyor, duyuyor ama anlayamayabiliyor.
Hı hı.
Akşam eve geldiğinde bilmiyorum neden böyle olduğunu diyebiliyor çocuk.
Hı hı.
O yüzden eğer oralarda sıkıntılar varsa bir aksiyon almak gerekli.
Hı hı. Hı hı. Tamam, son bir iki soruyu soruyorum. Çünkü gerçekten çok soru sordum.
Tamam.
Artık arada soru yanıtlayamadıklarımız olursa da affola, mümkün değil çünkü hepsine yetişmek.
<laughs>
Bir dakika, bir tane soru vardı. Ha, oğlum birinci sınıfa gidiyor. Kendi kendine bütün ritmik saymaları öğrendi. Toplama çıkarmayı zihinden yapıyor. Çarpım tablosu öğrenmek istiyor. Ne şekilde desteklemeliyim? Demiş.
Sorduklarına cevap verin. Yani eğer soruyorsa sorduğu şeylere cevap verin.
Mesela, hı hı. Mesela Ali Aras çarpmayı ve bölmeyi EBA'dan öğrendi. EBA'yı açtı ilkokul 1-2'yi. Evde şu an bu süreç, bu 3 aylık dönemde bir baktım işte şey yapıyor olayı.
Ya zaten şöyle, genellikle anne babalar şöyle,
Yani içinde olan çocuğu mümkün değil.
tabii ki anne babalar şöyle, bunu nereden bildiğini hiç bilmiyorum. Hiç bize sormadı, hiç biz öğretmedik. Ama şöyle bir şey oluyor.
Hı hı hı.
Buradan bir şey öğreniyor çocuk. Buradan bir şey öğreniyor. Sonra bu ikisini birbirine bağlayıp başka bir sonuca, ya kimse ona söylememiş de olsa başka bir sonuca çıkabiliyor.
Evet, tabii. Tabii tabii tabii. Evet.
Bu zaten onun yetenek dediğimiz şey bu zaten aslında çocuklarda.
Tabii tabii. Evet, bu. Tabii harfleri bana soruyordu.
Kendi kendilerine de öğrenebiliyorlar ilgi alanları varsa.
Değil mi? Harfleri soruyordu. Sonra dışarıda panolar, burada ne yazıyor? Eczane, işte o harf ne, bu harf ne derken okumayı sökmüş çocuk. Biz oturup mesela onu öğretmedik.
Evet, evet.
Covid döneminde o 2 aylık süreçte evde DEP etkinliği arttı. DEHB'in etkinliği arttı. Neler yapabiliriz dengelemek için demişler.
Onu yani sonuçta DHB olduğunda bu çocukların harekete ve çok sık aktivite değiştirmeye ihtiyaçları oluyor. Yani uzun süre bir aktivite üzerinde duramıyorlar ve buna anne babanın yetişmesi açıkçası çok zor.
Hı hı.
Ama işte dün akşam fizyoterapist arkadaşımız İmran Hanım önermişti.
Hı
Salıncak asın yapabiliyorsanız eve demişti. Ya da işte eğer görürlerse hala yayında olabilir belki, onu şey yapabilir.
hı. Hı
Yani o hareket ihtiyacını giderecek. Mesela ben eve sallanan sandalye aldım.
hı.
Hem kendim için hem çocuklarım için.
Hı hı.
Çünkü o harekete ihtiyacımız var.
Hı hı.
O hareket sakinleştiriyor, o hareket dikkati odaklamanızı sağlayabiliyor, bir aktivitede daha uzun kalmanızı sağlayabiliyor.
Hı.
Onunla ilgili işte şey yapabilirler, bu duyu bütünlemeyle ilgili yayınları takip edebilirler, araştırabilirler.
Hı.
Ama hareket ihtiyacı varsa o hareket ihtiyacını giderecek bir şeyler eve edinin.
Hı hı.
Bir tramplen, küçük bir tramplen olabilir mesela, o çok işe yarar genellikle.
Ay, müzik hastası zaten oğlum. Hani ork işte şey piyanoya gönderdik bu sene. İşte yarım dönem gitti.
Aha.
Müzik yani saatlerce müzik dinlese ama şey istiyor, bateri. Artık onun şey, Nasıl?
Bateri Bateri çok önerdiğimiz bir şey çünkü hani iki el ayak hepsi ayrı ayrı çalışıyor ve çok da işe yarıyor çocuklarda.
Öneriyor musunuz? Zaten kendisi kovalardan, tencerelerden ayrı ses çıkaran bir baktım. Bir de koymuş kamerayı kendisi falan.
Oh, harika.
Tabii tabii hani
Harika. <laughs> Çok yaratıcı. <laughs>
şey diyorum ya, yaratıcılık sonradan gelişen bir şey oldu. Çok çok enteresan. 30 dakikadır yayın yapıyoruz. Artık kaynak olarak, kitap olarak mesela ne önerebilirsiniz? İşte üstün potansiyeli çocuğu olan ailelere, işte DEHB anlatan, belki bununla kapatabiliriz diye düşünüyorum.
Yani şimdi zaten çok fazla kaynak hala yok ama Üstün Zeka Çocuğa Yardım diye bir kitap vardı. Mesela benim en sevdiğim kitaplardan biridir bu. Bu olabilir. Yani üstün zeka diye yazdığınızda zaten çok fazla kitap yok. Ve hepsi de çok iyi kitaplar. Ama önerebileceğim Üstün Zeka Çocuğa Yardım, Üstün Zeka Çocukların Eğitimi diye eski bir kitap var. Hala hani bulunabilir mi bilmiyorum ama o da çok iyi, güzel bir kitaptır. Fransız bir yazar diye hatırlıyorum.
Hı
Eğer eğitimleriyle ilgili bir okuma yapmak isterlerse Profesör Uğur Sak'ın kitapları var.
hı.
Üstün Zekalılar ve o yaratıcılıkla ilgili de var.
Hı hı, var. Evet. Hı hı. Hı hı.
Onları okuyabilirler. Psikolojisiyle ilgili Marilena Hoca'nın bir Üstün Zekaların Psikolojisi editörlüğünü yaptığı bir kitap var.
Evet, evet.
O da çok iyi bir kitap.
O da
Evet.
evet. Hı hı.
Yani bunlar. Ama onun dışında da şöyle YÖK.gov.tr'ye girip üstün zekalar yazıp o konuda yapılmış tezleri de inceleyebilirler.
Hı hı. Hı hı. Tabii araştırma. Hı hı. Tabii.
Ben onu da çok öneriyorum. Onların literatür kısmında, ilk giriş kısmında bütün literatürü bulabilirler.
Evet, evet. Daha önemli bence. Hı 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 hı.
Çok güzel bir kaynak. Hani illaki kitapla sınırlandırmasınlar kendilerini.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
YÖK.gov.tr'den de tezleri inceleyebilirler.
Hı hı, süper. Son şunu okuyacağım size. Aslan Asu 18 yazmış. Banu Hanım, Yağız Alp'le tanışmıştınız geçtiğimiz yaş demiş. Hatta inşallah bir gün NASA'da bilim adamı olarak görürüz seni demiştiniz. Oğlum şimdilerde NATO, başka ülke birlikleri, ülkeler gayri safi milli hasıla devamı yok bu kadar.
<laughs>
Evet, böyle de bir şey var. Ve o kadar ilgileniyor, öğreniyor, soruyor yazmış. Böyle de bir yorum vardı. Teşekkürler hocam demişler. Umarım %90 soruları sorduğuma eminim. <laughs> Çok keyifli, çok güzel geçti. İyi ki bize vakit ayırdınız.
Benim için de öyleydi.
Gerçekten değerli zamanınızdan.
Çok teşekkür ederim çağırdığınız için.
Ne demek? Umarım tekrar müsait olduğumuz bir vakitte tekrar buluşuruz.
Tabii ne zaman isterseniz.
Tekrar.
Ben konuşmaktan hiç sıkılmıyorum çünkü bu çocuklara bayılıyorum.
Süper.
Ve aynı zamanda da benim de derdim bu.
Ya.
O yüzden benim de konum hem meslek olarak hem anne olarak.
Evet. Evet.
O yüzden konuşmaktan hiç yorulmuyorum.
En kıymetlisi o. En kıymetlisi yaşanmışlıklar bambaşka oluyor. Mesela ben bir özel eğitim öğretmeni kadar bugün bir deneyim sahibiyim diyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü öyle bir çocuğum var.
Evet.
Gerçekten öyle. Hani yaşanmışlıklar bambaşka bir deneyim, bambaşka bir tecrübe.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla o yüzden hani sizi çok keyifle dinledim, çok yürekten dinledim. Çok teşekkür ederim bizimle paylaştığınız için değerli bilgilerinizi.
Ben çok teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek, buluşmak dileğiyle.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Mentor Baba'ya da çok sevgiler, saygılar. Onu da keyifle takip ediyoruz. Mentor Baba, Banu Hanım'ın eşi.
Evet.
Daha büyük yaşlardaki çocuklarınız için bir mentöre ihtiyacınız olursa bu süreçte sayfasını takip edebilirsiniz diye de ekleyeyim. Görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Sizden haber bekliyorum Ali Aras için.
Umarım en kısa sürede. Tabii tabii. Haber. Ben takip ediyorum zaten sizleri. Merkez açılır açılmaz inşallah yüz yüze de hem tanışmış oluruz hem Aras'la tanışmış olursunuz.
Evet.
<laughs>
Evet, evet. Görüşmek üzere.
Çok öpüyorum.
İyi akşamlar.
Sevgiler, saygılar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Evet. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum herkese.